Merhaba değerli takipçilerim. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben bugünkü videomda siz değerli takipçilerime ve yurt dışında çalışan gurbetçi vatandaşlarımıza kısa bir bilgi aktarmak istiyorum bu prim iadesiyle ilgili. Yurt dışında çalışınca prim iadesini alabilir miyim diye bana birkaç tane mail geldi, e, telefon geldi. Ben de siz değerli takipçilerime ve değerli e, gurbetçi vatandaşımıza böyle bir kısa video yapmayı gereği duydum. Şimdi e, yurt dışında çalışan bir kişi prim iadesini e, almak bu iki ülke hariç diğer ülkelerde böyle bir şey mümkün değildir. Bu iki ülkede bir tanesi Almanya, bir tanesi de İsviçre. Bu her iki ülkede çalışan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan o ülkelerde prim iadesini ve prim transferini alabilir. Yani Almanya sadece prim iadesini yapar para olarak. E, İsviçre'de para değil de prim iadesi değil de prim transferini yapar. Yani hizmetin primlerini o şahsa gönderir. Tabii ki bunun da belli bir şartları vardır. Ben siz değerli takipçilerime kısa kısa anlatacağım. Şimdi diğer ülkelerde böyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün değildir. Yani çalışmışlar işte Hollanda, Fransa, işte İngiltere, başka ülkelerde, Rusya, bunlar geç. Bunlar yok. Yani bunlarda prim iadesi mi alırım, ben prim transferimi alırım. Böyle bir şey yok. Sadece prim iadesi ve prim transferi dünyada sadece iki ülkede vardır. Yani Türkiye S S K'sıyla Almanya S S K'sının sözleşmesinin ve İsviçre S S K'nın arasındaki sözleşmenin iki yüz onuncu maddesinde burada yazıyor ki Türkiye ile Almanya sözleşmesi diyor ki sen dur Almanya e, sözleşmesinin iki yüz onuncu maddesi zaten bunu iki, e, söylüyor. Diyor ki sen dur ben de çalıştığın süre işte üç sene, beş sene, on sene neyse sen dur benim ülkemde yaşamayacaksın. Benim ülkemde e, emekli olacak kadar da primin olmayacak. Sadece benim ülkemde değil ve Avrupa sınırlarının dışına çıkacaksın. Yani örnek ki adam Almanya'da çıkar da Fransa'ya gider de İngiltere'ye gider de orada Almanya bir dilekçe verir de benim primlerimi iade edin, öyle bir şey yok. Zaten bu e, sözleşmede yazıyor. Diyor ki sen diyor Avrupa'nın sınırlarının dışına çıkacaksın ve o sınırların dışına çıktığı zaman da yani Türkiye'ye geldiği zaman da Türkiye'de iki sene boyunca yani yirmi dört ay boyunca gerekse kendi nam ve hesabına gerekse de bir başkasının nam ve hesabına çalışmayacaksın. Ancak burada bir ibareyi koymayı unutmuş, sen kendi adına sigortalı olmayacaksın dememiş. Burada da e, bu da bu vatandaşımıza bu hakkı veriyor. Yani Vatandaşımız Türkiye'ye geldiği gün ertesi günü gidip de S G K kurumuna ben isteğe bağlı Bağkur yapmak istiyorum. Bağ, isteğe bağlı Bağkur'unu yapar ve primlerini öder. Burada bu sözleşmede bunu koymamış. Bu da bunun için açık bir kapıdır. Ancak kendi nam ve hesabına veya da başkasının nam ve hesabına çalışmayacaksın diye iki yüz onuncu maddede bunu yazar. Burada şartlar vardır. Ancak burada diyor ki sen diyor benim vatandaşım olmadan önce, yani mavi kartlıya geçmeden önce e, çalıştığın günlerini veririm diyor. Ancak mavi kartlıya geçtiğin süre ben sana o paraları vermem diyor. E, çünkü mavi kartlıya geçerse artık o ülkenin vatandaşı olur. Bu da haklı yani olarak. Ancak e, diyor ki ben diyor senin adına yatırılan senin hisseni yatırıp vereceğimdir. Yani senin kendi cebinde verdiğim parayı veririm. Şimdi Almanya'da bir işçi çalışınca o işçinin sigortasının yarısını işveren ödüyor, yarısı da işçi ödüyor. Ama e, Almanya'da diyor ki S S K, diyor ki ben diyor işverenin ödediği parayı ben vermem ama senin bana ödediğin sigorta parasını ben sana geri iade olarak yapabilirim diyor. Bunu veririm. Böyle bir hakkım vardır. Ancak diyor senin diyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyken benim ülkemde çalıştığın günlerini veririm. Mavi kartta geçtiysen ben sana o mavi karta geçen sürelerini vermem diyor. Bu da haklıdır. Ee, ama İsviçre'de e, prim iadesi yoktur. İsviçre'de prim transferi vardır. Ben diyor sana para olarak vermem. Ben sana e, çalıştığın günlerini yine aynısı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyken ben senin paranı, e, günlerini e, transfer ederim senin şeyine, e, S S K'sına. Yani o şahsın e, Almanya şimdi doğrudan şahsa ödeme yapıyor. Ancak İsviçre doğrudan şahsa prim transferi yapmıyor. O e, kuruma, doğrudan kuruma prim transferi yapar. O şahsın prim hizmetine katılıyor, ekleniyor. Ancak burada e, bir şey daha ilave etmek istiyorum. Şimdi e, bu birkaç tane vatandaş bunu başvurmuş. Almanya'nın gerekse yerel mahkeme olsun, gerekse de e, Yargıtay olsun, hatta Almanya Anayasasına kadar da bu gitmiş ve hepsi de aynı cevap vermişler. E, Almanya S S K'sı işverenin işçi adına yatırdığı paraları verme zorunluluğu yoktur ve bu şahıslarda çoğusu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdüler. Henüz bir sonuç çıkmadı. Bekliyoruz. Ancak bir şey daha ilave etmek istiyorum. Bu Almanya'da olsun gerek çalıştıysa çalıştığı günlerini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyken çalıştığı günlerini Almanya'da prim iadesini aldığı gibi üç bin iki yüz bir sayılı kanun da bu şahsa aynı zamanda geçen günlerini borçlama hakkı da veriyor. Yani hem orada çalıştığı günlerini prim, prim iadesini alır hem de orada geçen günlerini e, borçlama hakkı veriyor. Borçlama, borçlanarak kendi primlerine prim katabilir.
Benim bugünkü videomda bu kadardır. Benim videoma like atmayı, paylaşmayı, daha çok büyük bir kitleye ulaşmayı sağlayın. Size attığınız like'tan ben bir şey, bir maddi bir şey kazanmıyorum. Ancak atılan like'lar bu YouTube'da, internette ön plana çıkıyor. Daha çok kişi tarafından izleniyor. Hepinize saygıyla selamlıyorum.